Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün tekvandodan bahsedeceğiz.
Çok güzel, spor harika bir şey.
Tabii ki.
Bugünkü konuğumuz Zafer Tekvando Spor Kulübü Başkanı ve Antrenörü Tolga Yayla. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki 1977 Ankara doğumluyum. İlk orta ve liseyi orada tamamlarken 92 senesinde tesadüfen tekvando ile tanıştım. Tesadüf oldu ama güzel oldu. İşte kuşakları falan geçeyim derken bayağı bir ilerledik.
İlerlediniz.
Musabıklık yaptık. İşte 97 yılına kadar musabık olarak devam ettim. Daha sonra işim sebep yani iş işte yıllarından dolayı biraz ara vermek zorunda kaldım.
Evet, vakit olmadı.
2011 yılında tekrar tamamladığım, işte aldığım eğitimin üstüne eğitmen eğitimini de alarak 2011 yılında eğitimi tamamladıktan sonra bir kulüp açalım dedik. Çocuklara ve gençlere yönelik sporu sevdirme adına 2012 yılında ilk kulübümüzü açtık.
Ne güzel.
O yıldan bu yıla devam ediyoruz.
Şahane, çok tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun.
Peki Zafer Tekvando Spor Kulübü hakkında bilgi verir misiniz? Ne zaman kuruldu, amacı, faaliyetleri nelerdir?
2012 yılından beri işte ilk kulübümüzü kurduğundan beri devam ediyoruz ama resmi olarak 2019 yılında açılışımızı yaptık. Oradaki amaç küçük yaştan itibaren çocuklara tekvandoyu sevdirmek, onların hayatında bir renk katıp bunu sporcu olarak devam ettirmelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu şekilde devam ediyoruz. İstanbul Beylikdüzü bölgesindeyiz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Harika. Çok güzel. Peki tekvandonun çocuk ve gençlerde oluşturduğu artı etkiler nelerdir acaba?
Küçük yaşta 5-6 yaşlarında spora başlarlarsa oradaki disiplin, acı eşiğinin yüksek olması, bunu da hayatına yansıttığı zaman okulunda olsun, sosyal çevresinde olsun başarılı bir yani insan olma yolunda büyük adımlar atmasını sağlıyor. Bu da yani geleceği için işte 15-16 yaşında özgüveni çocukların artmış oluyor.
Kesinlikle.
Evet. Profesyonel anlamda düşünürse bu işten işte maçlara girip madalyalar, şampiyonluklar bunlar da gelebiliyor.
Evet.
Bunlar geldiği zaman tabii ki ufak yaşta hani başarı öyküsü biraz erken başlayıp sürdürüyorlar.
Ne güzel.
Evet.
Evet.
Tabii illa hepsi musabık olacak diye değil. Spor hayatlarında bir yer ediyor.
Tabii.
O şekilde devam ediyorlar.
Muhakkak. Evet. Disiplin kazanıyorlar değil mi?
Tabii ki disiplin, yani uzak doğu sporlarının en büyük amacı zaten yani disiplinle birlikte sporun gitmesi.
Önemli.
Diğer sporlara göre evet biraz daha bizde disiplin biraz daha fazla oluyor.
Önemli. Daha çevik oluyorlar, dayanıklı oluyorlar, sağlıklı.
Evet işte acı eşikleri yükseliyor, sağlıklı büyüme.
Evet.
Yani bir de bu tabii malum 2 sene pandemi süreci yaşadık.
Evet.
Pandemide çok ya gelen çocukların çoğu artık böyle hani biraz kilo almış geliyorlar.
Ara verdiler.
Evet ama sonra da işte dediğim gibi devam edip bir şekilde eski hallerine dönebiliyorlar.
Evet. Bunu normal hayatlarında uyguluyorlar mı? <chuckles> Gerekirse.
Evet, yani şöyle aslında geliş amaçları birden fazla olabiliyor. Birisi mesela gelip bir veli size çocuğumda özgüven eksikliği var.
Hı hı.
Bir tanesi geliyor işte karşısındaki yumruk attı işte ama bizimki bir şey yapmadı, savunamadı.
Savunamadı kendisini. Hı.
Bu tip geliyor yani ama savunmada şöyle bir şey var. Biz çocuklara küçükken işte bir şey yaptığı zaman yapma.
Evet.
Şimdi birine yani kendini savunurken bile yumruk atsa çocuk onu yapma dediğiniz zaman artık kendi savunma mekanizmasını da zayıflatmış oluyorsunuz.
Evet. Doğru.
Biraz özgüven eksikliği oluyor. Onları tamamladıktan sonra gelen veliler onu diyor işte kaç ayda öğrenir, kaç senede öğrenir. Yani amaç zaten biz geldiklerinde ilk söylediğimiz şey bu savunma sporu diye söylüyoruz. O yüzden veliler de içi rahat şekilde gönderiyor. Zaten hani çocuk geliyor ben dövüşeceğim mi diye bir cümle kuruyor.
Evet.
Hayır hayır diyoruz. Yani çünkü onda bir çekimserlik var dövüşeceğim dediği zaman ama savunma dediğin zaman bakış açısını değiştirip daha rahat başlamasını sağlayabiliyoruz.
Tabii. Evet. Tabii. Kesinlikle. Evet, çok güzel. Peki sporcularla etkili iletişimi nasıl sağlıyorsunuz?
Bu 6-7 yaşta daha iyi oluyor aslında ama yaş yükseldikçe işte 10-11 yani çok problemler yaşamıyoruz. En büyük problem ergenlikte.
Evet, hırçın oluyorlar, agresif biraz.
Geçen gün hatta bir öyle cümle kuruldu. Ergenliğin ilacı yok. Gerçekten yok. Hani 14-15 yaşında, 16 yaşındaki çocuklar işte ergenlikle birlikte şimdi benim yanıma 10 yaşında geliyor. 3-4 sene eğitim alıyor. O ergenliği de birlikte geçiyoruz aslında.
Evet.
Aileler başlıyor. Hocam işte şu şu ya evet ama bende de aynısı var ama ben de şikayet etmeden bir şekilde sağlıklı bir şekilde ne aileyi üzmeden ne de sporcumuzu üzmeden bu şekilde atlatmaya çalışıyoruz.
Evet. Tabii. Tabii. Evet. Dengeler korunarak.
Aynen ama küçük çocuklarda daha başka. Hani sizi hoca olarak görmesi işte hocamla sarılması falan. Tabii onlar güzel Evet onlar biraz anne babadan bir tık öne geçiyoruz aslında biz ama bunu isteyerek tabii yaptığımız bir şey değil.
Evet, daha şefkat duygusu var. Beraber.
Çocuğun sevgisiyle alakalı bir şey.
Görüyor, rol model alıyor, değil mi? Hep örnek.
Evet o çok önemli. Aslında amaç da bu biliyor musunuz? Hani iyi bir rol model olup işte 20 sene sonra ya bir hocam vardı işte biz de bunu öğrendik, biz de bunu gördük, geliştirdik demesi.
Tabii. Evet.
Ha, bundan daha güzel bir duygu yok bence.
Ne güzel, şahane. Peki sporcu yetiştirmenin, hoca olmanın başka güzel yanları da var mı?
Var. İşte mesela zayıflasın diye gelen bir çocuğu ben sporcum vardı.
2 sene sonra, 2,5 sene, 3 senedir ben de işte Türkiye Şampiyonası'na götürdüm.
Ne kadar güzel.
İşte orada maç falan attı.
Yani amacı da zayıflamakmış.
Evet, aile o şekilde veriyor.
Ona rağmen. Hı hı. Ona rağmen bayağı ilerlemiş.
Geçen gün velim geldi ya hocam dedi, ben dedi işte Feyzullah dedi zayıflasın diye vermiştim. İşin ucu başka yere gitti. İşte alttan ne çıkacağını bilmiyorsunuz.
Evet.
Bu da işte amaç değiştirip o çocuğu farklı yöne sokmak bu size haz veriyor.
Evet. Tabii, müthiş.
Bu haz da yani gerçekten hani biraz teşbih hata olmaz ama parayla satın almayacağınız mutluluklar oluyor.
Tabii onu keşfediyorsunuz bir yerde. Tabii, ne güzel.
Bu da yani doyum açısından beni çok iyi destekleyip ve bu işi yapmamda vesile oluyor.
Evet. Tabii. Evet. Manevi haz çok önemli bir şey zaten.
Tabii ki, tabii ki.
İnsana huzur veriyor, mutluluk veriyor.
Aynen. Yani karşınızdaki o değişimi görüyorsunuz.
Evet.
O çok güzel bir duygu bence.
Kesinlikle. Siz onu şekillendiriyorsunuz sporculuk açısından. Güzel bir yön veriyorsunuz.
Tabii ki. Evet, fiziksel olarak değişiyorlar.
Evet.
O da özgüven yapıyor.
Evet, muhakkak.
Çok örnekleri var. Yani işte ben bir geleyim bir bakayım deyip de hala 2 senedir, 3 senedir hani salona girip çıkan sporcularımız var.
Evet. Evet, gelip beğeniyorlar, devam ediyorlar.
Tabii yani bir işte deneme dersine girsin diyor. O deneme dersi 3 seneden beri yani tabii deneme olmuyor ama profesyonelliğe geçiş yapmış oluyorlar.
Evet, ne güzel. <chuckles> Şahane. Peki hoca olmanın zor yanları var mı?
Var. Evet, iletişimde biraz problemler olabiliyor. Bunu çok iyi sağlamak gerekiyor. Hani veli, sporcu, siz varsınız. Bu üçlü. Bir de fiziksel bir ortam var. Dörtlü bir ortamda. Bunların birinde sıkıntı olduğu zaman bu şekilde yansımalar olabiliyor.
Evet.
İşte mesela ergen çocuk, hocam beni dinlemiyor. Ergen beni de dinlemiyor ama işte ortak bir yol bulacağız yani.
Evet.
Genelde iletişimi ergenlikte diyeyim, konuşarak değil de şikayet ederek bir yol var. İşte beni aileye şikayet etme veya aileye gelip bana şikayet etme ama işte ortak yol gene dördümüz, üçümüzden geçiyor.
Tabii.
O dengeyi iyi sağlamak gerekiyor ama işte en çok sorun ben dediğim gibi ergen sporcularda yaşıyoruz.
Tabii. Bir şey olacak, koordinasyon içinde olmalı. Değil mi? Karşı bilgi alma, verme, dinleme karşı tarafı ve kendini güzel ifade etme.
Tabii ki. Evet, çok güzel söylediniz. Mesela bana gelip de ben hiç anne babasını görmediğim çocuklar var 3 seneden beri. Ya bu çocuk nereye gidiyor? Ne yapıyor?
İhtiyaç yok demek ki yani. Çocuk da dengeyi kurmuş.
Ya işte ama bu sefer ben huzursuz oluyorum.
Ha, evet.
Acaba kreşe gönderdim mi? Ne iş yaptığını bilmiyor.
Evet.
Yani o da şey ama genelde bu iletişimleri sağlamaya çalışıyorum.
O kopuk o zaman.
Yani bakıyorum belli bir süre gelmiyor.
Evet.
Babana söylesene bir kahve içmiyor orası falan deyip hani böyle yani çoğu velimle şey diyor ya hocam mesela benim salona gelip 2 saat 3 saat kalan çocuklarım var.
Tabii. Bir merak olabiliyor yani, değil mi? Tabii.
Antrenman yap. Ben antrenmanı bitiriyorum, onlar devam ediyor. Veli yazıyor hocam gelmedi. Diyorum içeride antrenman yapıyor. Ya bu da güzel bir şey.
Merak et. Tabii.
Hani seviyor, ortamı seviyor, çıkmıyor ama işte dediğim gibi ailelere çok iş düşüyor.
Seviyor orayı. Tabii.
Yönlendirmede çocuğun ne yaptığını bilmesi.
Kesin. Evet, takip güzel yani.
Hani tabii Evet, yani çocuğun evet orada olması bir güvenli liman, hani spor salonunda ama çocuğun gelişimini görmeleri, kendileri görmeleri daha şey olabilir aslında, etkili olabilir ama işte bunu da iletişimle, işte WhatsApp grubu falan <laughs> bir şekilde velilerle hallediyoruz.
İlgilenmeleri lazım. Tabii. Tabii. Evet. Muhakkak. Evet, bir şey sağlanıyor.
Evet.
Teknolojiden de faydalanarak.
Tabii ki o olmadan olmuyor zaten.
Olmuyor. <laughs> Hayatın parçası.
Evet.
Peki annelere, babalara spor ile ilgili tavsiyeleriniz var mı?
Evet. Öncelikle çok küçük yaşlarda çocukların spora yönlendirmesi. Hani bu tekvando için söylemiyorum. Hani benim mesleğim olduğu için ama sporun her alanı hangisi olursa olsun küçük yaşlarda yönlendirmeleri çok büyük faydaları var.
Evet. Evet. Evet.
İşte şu da oluyor. Pandemi işte şey olur mu? Ama zaten çocuk okula gidiyor yani veya kreşine gidiyor. Buraya giden çocuk zaten bir şekilde toplumun içinde yani spora da yazdırsınlar.
Evet, aynı ortam.
Aynen.
Evet, güzel bir temel oluşur değil mi küçük yaştan?
Tabii ki artı çocuk bağışıklık sistemini geliştiriyor. O da yani spor yapan çocuk kolay kolay hastalanmaz.
Kesinlikle. Tabii, muhakkak.
Bunları bilerek yani bilinçli veliler bunu zaten yapıyor küçük yaşlarda ama işte yaşı küçük falan demeyip 5 yaşlarında 6 yaşlarında deneme yanılmayla da olabiliyor bu.
Evet.
Mesela takım sporlarında götürüyorlar işte hocam basket oynadı ama işte beğenmedi falan. Bu şekilde o çocuğun, evet, çocuğun mutlu olabileceği bir yer mutlaka olacaktır.
Branş değiştirme olabilir.
Ya sosyallik hoşuna gidecektir ya arkadaş grubu ya da yaptığı spor hoşuna gidecektir. Bir şekilde orada kalmayı kabullenecektir.
Evet, yani
Hani küçük yaşta bunu yapmalarını iyi olur.
muhakkak. Bir denemesi yani bireysel spor mu, grup spor mu, takım mı?
Takım hiç önemli değil.
O, evet.
Birine başlatıp bir şekilde deneme yanılmayla bulunabilir.
Evet.
Hani şu Türk halkının 30 yaşından sonra erkeklerde işte bayanlarda belli bir dönemden sonra başlaması değil de küçük yaşta bunu vermeleri aile iletişim açısından da çok önemli.
Evet. Tabii. Çok önemli.
Hani evet çocuğun işte biz senin arkandayız.
Destekliyor yani çok güzel. Olumlu yönde.
İstediğin spor yapabilirsin. Spor olarak başlayıp profesyonel sporcu da olabilir. Tabii yani herkes için geçerli olmasa da çocuklar bunu başarabilirler.
Tabii. Yeteneği varsa, isteği varsa.
Tabii ki yani bir şeyleri küçük yaşta yapabilme yeteneğini alıp da başarı sağladığı zaman okulunda da sosyal çevresinde her türlü iletişimde başarılı olacağını düşünüyorum.
Muhakkak. Tabii. Evet. Etkiliyor. Bir de küçük yaşlarda öğrenme yeteneği de daha iyi olabilir.
Tabii mental yönden yani koordineleri öğreniyor.
Evet, daha hazır oluyor.
İşte 6 yaşında işte tabii uçan tekmeyi attıramayabilirsiniz ama o koordinasyonu, kombinasyonu öğrenen çocuk 7-8'de daha şey olacaktır.
Yavaş yavaş. Evet.
Algısı açık olacaktır, sosyal olacaktır.
Evet.
Atıyorum okul arkadaşları çevresinde bir sosyal hayat daha olduğunu bilecektir. Bunları küçük yaşta kazanırsa ileriki hayatında çok rahat, mutlu bir birey olabilir bence.
Muhakkak. Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle bence de. Bugünkü konuğumuz Zafer Tekvando Spor Kulübü Başkanı ve Antrenörü Tolga Yayla'ydı. Katılımınız ve bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.